Audio Jungle.
Motorcu hikayelerinden merhaba. Şu an Zero S R'la beraberiz. Bunu ilk kez kullanıyorum. Daha önce diğer üç modeli kullanmıştım ama bu manyak bir şey. Bu çok farklı. Görünüş olarak diğerleriyle aynı neredeyse. Makinede Diablo Rosso lastikler var. Rosso iki. Öncelikle onu söyleyeyim. Fren pedalı kısmı, manetler. A B S sistemi var makinede. Çok iyi çalışıyor. Bu arada ön arka A B S'si çok iyi çalışıyor. Şimdi buraya geleceğim. Ekranına. Burada dörtlüsü var. Makinenin uzun kısası var. İşte sinyali, kornası standart. Burada mod düğmesi var. Mod düğmesine bastığınız zaman farklı modları var. Eco, Custom ve Sport. Sport'ta makine çıldırıyor. Onu söyleyeyim bir kere. Gazı her açtığınızda tekere ge-, ya lastik çeviriyor arkada. Lastik yakıyor makine. Çok eğlenceli bir sürüşü var sport modunun. Makinede debriyaj yok. Haliyle vites de yok. Vitessiz. Aynı scooter mantığını düşünebilirsiniz. Gazı açtığınız zaman çevirerek gidiyorsunuz. Makinenin çantası burada. Ruhsat da içinde zaten. Honda'nın N C yedi yüzü gibi, tabi deponun yeri boş olduğu için çanta koymuşlar. Burada çeşitli bilgileri var. Hani range kısmı, makinenin motorunun şu an sıcaklığı, pilin ne kadar kaldığı. Buradan ayar yaparak makinenin kaç kilometre daha gideceği, bu tempoyla ne kadar gidebileceği. Burada tork ve power kısımları var. Bastığınız zaman yolda giderken zaten bunlar da aynı devir saati gibi çalışıyor. Bunları göreceksiniz. Torku, max torku nerede yakaladığını, ama genelde zaten max torka yakın bir şekilde gidiyor makine. Onu söyleyebilirim size. Ön kısmı, ön farları M T sıfır yedinin farını anımsattı bana. Ya makine çok eğlenceli ama hani <laughs> hakikaten çok eğlenceli. Zaten komple gördüğünüz kısım pili. Makinenin burada yüz kırk dört Newton metre tork, yanlış hatırlamıyorsam şu an. Motoru burada. Büyük bir elektrik motoru. Bu elektrikli makinelerde Zero'lar içerisindeki en güçlüsü zaten şu an kullandığım bu. Valla çok eğlenceli ya. Amortisörleri güzel. Hani sizi çukurlara girerken çıkarken rahatsız etmiyor. Sallamıyor. Zaten amortisörlerin kalınlığını da buradan görebilirsiniz. Ayarlanabilir amortisörleri var.
Lastikleri de güzel. Dediğim zaten Pirelli Diablo Rosso. Amortisörleri güzel. Haliyle virajı oldukça tatlı ve eğlenceli. İnsanların dikkatini çok çekiyor yolda gelirken. Zaten az sonra onunla ilgili de bir hızlandırılmış videoyu yapacağım. Herkes bakıyor bu ne acaba diye. Kayış kaydırma sistem gördüğünüz gibi. Zero S R. Bu kadar. Bu da elektrikli abi ha.
Vallahi ben de ona bakıyorum. Motor egzoz arıyor.
<laughs>
Kaç para bu?
Fiyatları belli değil abi. Daha yeni geldi ülkeye. Test motoru.
Elektrikli mi lan?
Elektrikli.
Kaç kilometre gidiyor bu?
Hız olarak mı?
Hayır, şey,
Menzil üç yüz kilometre.
üç yüz kilometre.
Oho.
Kamera mı?
Kamera o.
Ja, dat is een pakje voor Mila.
Merhaba. Hanginizin dikkatini çekti hocam elektrikli oldu?
Benim.
<laughs>
Yok, ben de diyorum. Daha önce de şey gördüm.
Elektrikli değil mi?
Elektrikli.
Ali! Bakar mısın?
Gel gel.
Buradan aşağı inemem değil mi? Buradan dolaşıp ineceğim.
Her yere gidersin buradan.
Neyse. Eyvallah.
Görüşürüz abi. Sağ ol.
Kaç tane çekiyor şu anda?
üç yüz.
üç yüz gidiyor.
Aha.
Hadi canım.
Ya bunlar yeni. Türkiye'ye henüz daha satışı başlamadı. Test motoru birkaç tane Antalya'da var.
Ucuz, ekonomik.
Aha.